Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Cuma günü hediyesini açıyoruz. Aslında bugün cumartesi ve bugün yayınlayacağım. Yani Kasım'ın 13'ü. Uyanır uyanmaz yapmaya karar verdim. Çünkü ben dün atmam gerekiyor normalde ama unutmuşum. Yani çok özür dilerim, unutmuşum arkadaşlar. Benim de bugün aklıma geldi. Şimdi hadi başlayalım. Daha yeni uyandığım için biraz <laughs> sesim kısık. Hadi. Evet, ne geliyor bakıyoruz. Aa evet, özel bir şey gelecek galiba. Durun, bu bir canlı bence. Çünkü ben şöyle ayırt ediyorum. Şurada noktalar var. Hadi açalım. Açalım. Aa, çok garip bir şey. Bu ne? Robot. Ay çok tatlı. Ben bunu evime götüreceğim. Çok güzelmiş. Bakın. Ve view diye ses çıkartıyor. Çok garip ama çok tatlı. O yüzden götüreceğim ben bunu eve. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. <clears throat> Sizi çok seviyorum.